Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir dağın zirvesinde şöyle ufak bir yerleşim yeri bulduk. Şöyle geziyoruz. Çantamı buraya koydum. Dağın yamacına. Kar bile var hala. Buralar hep karlı. Şu ileride zoom yaptığım yer gözükecek mi bakayım. En fazla bu kadar zoom yapıyor. Kayaların altında, kayaların bittiği yerde, düzlükten birleştiği yerde dört tane gümüş Selçuklu buldum. Arkadaş orada. Ben de yoruldum, geldim buraya. Çantamın başına. Çantamı alacağım, aşağı indireceğim. Bir daha çıkmayayım yukarıya diye. Böyle. Para içi, kamerayı kurmadığım için paraları çekemedim. Ama gösterebilirim. Hemen gösteriyorum. Bulduklarım bunlar arkadaşlar. İslami gümüş. Şu da alüminyum gibi, gümüş gibi, bilmiyorum ne olduğunu. Şu biraz yıpranmış. Bu da gümüş. Şu da herhalde şey ya. Evet, eskinin tıraş yapraklı jiletlerin tıraş şey olurdu ya. Öyle bir şey. Aha biri düştü vallahi. Şöyle. Çamuruyla duruyor daha. <coughs> Sinyalleri de açacağım, kamerayı kuracağım. İnşallah göstereceğim ne bulursak. Bunları da şuraya atayım. Paralar burada dursun. Cebimde gezmesin. Gir çık gir. Bira tenekesi buldum diye kızıyor.
Arkadaşlar görüşürüz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Biraz dinleneyim. Geri ineceğim aşağı. O, o gümüş bulduğum yere bir tane daha dolanacağım. Daha dolmadı. Şu karşıya doğru gözüküyor mu? Bak şu yeşillik olan yer var ya, kayaların altına doğru. Oralarda biraz düzlük. Oralara bakabiliriz. Şuranın düzlüğü var. Orası olabilir. Bakacağız işte. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi işiniz rast gelsin. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Saat kaç oldu bilmiyorum ama biz saat ondan belli arazideyiz. Saat beş. Ondan belli arazideyiz arkadaşlar. Makineyi sırtına vurmuş geliyor. Dört tane İslami gümüş. Bir tane küçük güncel kuru kafa gibi iskelet gibi bir şey buldum. Üç dört tane de arkadaş İslami para bulmuş. Başka hiçbir şey yok. Yor. Her yerde çivi var, para yok diye isyan ediyor arkadaş. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenip takipte kalmayı unutmayın.
Allah Allah. <clears throat> Bitsin ya Allah. Evet.